Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Grox. Bugün Bully diye oyun oynayacağız. Bilgisayar oyunuymuş herhalde bu. Öyle denildi bana. Ama arkadaşlar bayağıdır oynuyordum ben bu oyunu. Bir haftadır oynuyorum. Güzel yani, sarıyor oyun. Valla kaç kaç gündür internetimiz yoktu arkadaşlar. O yüzden hep bu oyunu oynadım. En son burada kalmıştım, çıkmıştım. Kombin şöyle arkadaşlar. Bir dakika lan, ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Amına ke. Tezgah lan bu. Kimsin oğlum sen? Amına kodum çocuğu. Bir dakika arkadaşlar. Hocanın amına. Kaç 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 kaç. Kaç sen oğlum. Aga be arkadaşlar, yakalandık. İnşallah ceza vermez. Vermedi. Tamam. Help me. Ne oldu lan? Amına. Anan ne buradan, dur. Ekranı çeviremedim. Aman kodumun hocası. Siktir git lan. Oyunda bile okuldayız amk. Kaykayı alayım arkadaşlar be. Tamam, şöyle dönelim de. Ya amına de gelin lan buraya. Neresinden amık koydum. Aha buradasın. Amına. Kardeşim bir çık ya. Vallahi amına koyayım, sana ne oluyor ya? Bir rahat bırakmıyorsunuz. Amk. Gelin lan gel. Siz hepiniz ben tek lan. Kızım bir çekilsene. Hadi bir yürü gidin ya. Aha ders başladı. Amk koyayım. Gidin arkadaşlar. Şöyle. Üst katta mı lan bu? Alt kattaymış. Ne oluyor lan, bir dakika. Hırsız. <laughs> Şunu bir açalım arkadaşlar. Açtım. Al hepsini. Al al al. Tamam kaç. <laughs> Şöyle atla. Derse gitmemiz lazım acil. Haritadan gözüküyor zaten. Bakalım nasılmış bu. Bak bu ne oldu? Bir dakika lan, aha. Ay arkadaşlar ben bundan çıkacağım. Çünkü ben bu dersi bilmiyorum nasıl yapacağımı. Cemil. Cemil. Çık çık. Kaldık ama olsun.
Kodumun hocası. Neyse arkadaşlar hadi çıkalım dışarı. Arkadaşlar görev var ama gitmeyeceğim. Görev zor, yapamıyorum. Yani yapıyorum da nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bir yer var. Bir yer var, onu yapamıyorum arkadaşlar. Alalım. Şöyle bir dakika şöyle dönelim. Kardeşim bir çıkar mısın ya? Bak. Neyse aman hakkı. Kodumun çocuğu hayırdır lan. Öyle diyeceksiniz niye bir yere yatırıp vuruyorsun diye. Bunlar o dilden anlıyorlar da o yüzden. Ondan sonra bundan sonra PUBG videosu da gelecek arkadaşlar. Bir dakika. Neydi lan o? Aman kodumun çocuğu. Sen ne bakıyorsun lan? Öyle bak şimdi kızlara bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Tekpiye koyuyorlar. Yani kızlara vurmayın diyorlar zaten. Kızlara vurulmaz da. Buraya şuraya. Gel aslan bırak kız yeri. Boyusa gidelim erkek. Erkeğe gidelim be. Orada dombililerle arkadaşlar dalga geçmeyi çok seviyorum ya. Vallahi ya, çok seviyorum onları. Görev burada arkadaşlar ama gitmeyeceğim. Aman kodum çocuklarla dalga geçiyorsun. Şimdi diyeceksiniz sen dalga geçen ama ki şimdi amına koyayım boş ver arkadaşlar ya. <laughs> Altına eşitlik. Neyse gidelim kombin yapak. Ama şunu dövmeden olma. Ana ya yanlış ey şekli. Gel lan buraya gel. Gel bu sarı kafalara öldürmemiz lazım. Öldürmemiz diyorum işte. Dövmemiz lazım. Zorunlu. Ne koyayım dur ya. Buydu değil mi? Yok lan bu değildi. Ya benim bir sürü şapka almıştım. Nereye gitti ya? Heh. Am koyayım ya. Küfür etmeyeceğim deme diyorum da. Aa, öf boş ver. Ağlam hiçbir şey gelmemiş. Kaç kaç. Gel gel.
Aa, bunlar <laughs> bir tane daha apar kadımı yesin lan. Aman. Neyse siktir et. Çıkalım. Güzel hareket yaptık. Oğlum buraya hep gerisi ya. Hey Jimmy dedi bize dedi. Niye yapamadım? Neyse. Aman sikim ne oluyor? Gel lan buraya gel. Ana kodumun çocuğu. Ne oluyor lan? What's up? Amına. Fuck you amına kodumun çocuğu. Fuck you lan. Amına koduklarımın çocukları. Sikerim ha. Amına kodum. Gelin lan. Sen ne bakıyorsun lan dombili? Ah dedi, tövbe estağfurullah. Ne dedin ya? Amin. Jimmy siktir git lan. Jimmy diyorum işte. Sus. Hey dedi Jimmy. Anana vurdun ne oldu lan? Oğlum bak bunlar çok benim üstüme geliyorlar. Amına koyacağım ben bunları. Amına kodumun çocuğu. Siktir git lan sikerim ben. Kumdan siktiğim. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Amına kodum. Ayyaş dayı nerede ya? Ayyaş dayı merak ediyorum. Damn. Sikeyim lan. Bir dakika, bunlar mafyaydı değil mi lan? Evet. Ama mafya olması beni ilgilendirmiyor lan. Mafyası ben de Enes'im oğlum. Bunların zaman ama bunların sayısı bitmiyor. Diğerini öldürüyorum, diğeri geliyor. Aldım. İçecek lazım. Böyle içecek yok mu lan? Adam alacaksınız.
Evet. Ne koyayım ben, ne anladım bu işten? Bunlar zaten şurada. Var mı lan başka? Arabalarınızın camına kırarım ben. Lan! Lan çocuklar dalga geçiyorlar. Bir dakika, ben bunları dövmem lazım. Lan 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 oğlum. Çocukla dalga geçmeye utanmıyorsunuz mu lan küçücük? Hoca onları dövene kadar ben de şunu döveyim. Dövdüm. Neyse ben gidiyorum. Hoca gelecek şimdi. Lan küçük çocukla dalga geçiyor. Lan! Come on mı? Geldim lan, gel gel. What is tour? O ne demek bilmiyorum ama. Gelin lan. Neyse arkadaşlar, bitirelim artık. Şöyle havalı bir bitiş yapalım. Havalı. Evet, çok havalı. Arkadaşlar ben şöyle bir yapayım. Ondan sonra yaparız. Havalı bir bitiriş yapalım arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Videomuz bu kadar da inşallah beğenirsiniz. Bye bye. Bundan sonra PUBG videosu gelecek arkadaşlar. Wow. Hadi görüşürüz.